Şimdi asıl videoya geldik. Metin 2'yi batıran adamın kötü sonu. Bu arada YouTube'da kar. Bu video YouTube'a gidiyorsa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün saat 5.00 değil, sizi saat 5'te yayınlara gelebilirsiniz. Teşekkürler.
İki videodan oluşmakta. Şu anda izlediğiniz ilk videosu. M2 Bob adında bir oyun hilesinin ortaya çıkışını ve yapımcısının bu hilenin satışıyla nasıl dolar milyoner
İzlemiştik, izlemiştik.
olduğunu anlatacak. Tabii bir de bu işin sonrası var. Birazdan izleyeceksiniz. İkinci videoda bu videoya 40.000 like geldiği anda kanalda olacak. O video ise M2 Bob sonrasında hile sektörüne oturan bir Türk'ü anlatacak. Sadece hikayesini
Ne? Bir dakika. 100.000 izlenmede 45.000 like mı? Allah artırsın.
anlatmayacağım. 6 yıldır internete bıraktığı ufak izleri takip ederek bu kişinin kim olduğunu bulup yetkililere teslim edeceğim. Böylece Metin 2'ye illegal hile yazan tüm büyük isimleri temizlemiş olacağız.
Bir dakika, bir dakika. Yetkili teslim edeceğim mi dedi?
Sadece hikayesini anlatmayacağım. 6 yıldır internete bıraktığı ufak izleri takip ederek bu kişinin kim olduğunu bulup yetkililere teslim edeceğim. Böylece Metin 2'ye illegal hile yazan tüm büyük isimleri temizlemiş olacağız.
Çok büyük iddia bu arada. Çok büyük iddia. İnşallah başına bir şey gelmez.
Ayrıca serideki tüm bilgileri araştırıp bulmam 5 günden uzun sürdü. O yüzden beğenileriniz seriye olan merakınızı gösterecek. Ben de 40.000 beğeniyi geçtiğinde ikinci videoyu direkt yükleyeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler
Bir dakika, yükledim mi diğer videoyu? Yüklememiş ya. İzlerdik.
dilerim. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell.
Yarın 13.00. Yarın izleyeceğiz videoyu.
Her şey internette gezdiğim sırada Almanca kaynaklarda gördüğüm şu haberle başladı. Gameforge cheatbot yazan bir çocuğa kafayı bozmuştu. İsmi bilinmiyordu. Sadece yıllardır Gameforge tarafından araştırıldığı ancak bir türlü sonuca varılamadığı söyleniyordu. Haberde bahsedilen botsa eminim Metin 2 oynayan herkesin çok iyi bildiği M2 Bob. Haftalık aylık şekilde aboneliği satılan yurt dışı temelli bir program kendisi. İyi niyetli değil, onu bir söyleyeyim. Bu program Metin 2 için yaratılmış illegal bir bot programı. Bildiğiniz oyun hilesi. Bu kısım hikayenin ön bilgi kısmıydı. Asıl hikaye ise tam olarak şöyle başlıyor. Her şey Metin 2'nin Avrupa'ya açılmasıyla başladı. Seneler 2005'i gösterdiğinde Metin 2'nin ilk sürümleri Asya'da sektörü kavurmayı başarmıştı. Bunlardan zaten eski videolarda bahsettiğim için yüzeysel şekilde bahsedip geçeceğim. Asya'daki başarılı pazar sonuçlarından sonra şirketimiz 2006 senesinde ilk batı adımlarını gerçekleştirdi. Gameforge adında o zamanlar ismi az duyulan şirketimiz Metin 2'nin Avrupa dağıtımcılığına aday olmuştu. Aynı sene ilk Almanca çeviriyle beraber Almanya merkezli sunucular açıldı. Ardından da 2007 senesinde 17 farklı dilde tüm Avrupa'ya yayılmaya başladı Metin 2. Başlangıçta her şey iyi gidiyordu. Ticaret, hesaplar, oyun içi korumalar, admin yönetimleri, oyuna başlayıp klasik kurdunuzu kesiyordunuz. Geliştikçe yeni yerlere gidiyor, pazar açıyor, hakkınızla kasılıp depocu önünde vs atıp milleti yatırıyordunuz. Aynı dönemde Metin 2'yi oynayan 16 yaşlarında bir dostumuz vardı. Oyun içinde Slate nickini taşırdı. Slate, Almanya'nın Münih kentinde doğduğu bilinen genç bir dostumuz. İsmi, kim olduğu, sosyal medya hesapları bilinmiyor. Hatta sosyal medyada varlık göstermiyor. Sadece Skype kullanıyor. O dönemlerde meşhur olan Skype üzerinde tanıdığı coderlar ile birlikte bot programları yazıyor. Masa üstünde oynadığı her şeye bir şekilde bot programları yazan dostumuz Sadece işini kolaylaştırmayı amaçlıyordu. Kısaca Slate adındaki dostumuz o dönemlerde hem Metin 2 oynuyordu hem de bot programlarına kafayı bozmuştu. O dönemlerde de deli gibi oynamaya başladığı Metin 2'ye işini kolaylaştıracak bir bot programı yazmak istedi. İşe ilk başladığında yazdığı bot savaş sırasında iksir basmaya yarıyordu. Ayrıca sürekli ve devamlı açılması gereken skill'leri otomatik şekilde kullanıyordu. Slate kimsenin bot kullanmadığı dönemlerde Metin 2'de diğer oyuncuların yanında büyük avantajlara sahip oluyordu. Tabii ki zamanla bu durum fark edildi. Bazı oyuncular Slate'ten bu özellikleri nasıl bu kadar hızlı kullandığını öğrenmeye çalışıyordu. Düello attıkları sırada bir yandan pot basıyordu, bir yandan skill basıyordu, her şeyi yapabiliyordu. Bu nasıl oluyordu? Slate'e bu gizemli şeyi öğrenmek için para teklif etmeye başlayan oyun bağımlıları bir canavarı o anda yarattılar. Slate başlangıçta bunu nasıl yaptığını soran kişilere 20-30 dolar teklifle programı verdi. Böylece piyasaya ilk girişini yapmış oldu. Kısa bir süre sonra Sandman adındaki farklı bir yazılımcıyla tanıştı. Bu adam Slate ile Skype üzerinde oturup konuştuktan sonra işleri çok farklı bir boyuta getirdi. Slate'in yaptığı programı geliştirecekler ve üst düzey bir bot haline getireceklerdi. Kodlamanın %80'ini Slate, kalan kısmını da Sandman halledecekti. Pazarlama kısmında Metin 2 Bob adında bir marka yaratıldı. M2 Bob tasarımları Sandman tarafından halledildi ve bir
Ben bir şey merak ettim. Kaç yaşında bu? Slate. Yani küçük çocuk fotoğrafı kullanmış da ondan sonra ben küçük mü? Bizim yaşlarda mı acaba yoksa 20-30 yaşında bunun okulunu okumuş bir coder mı?
İnternet sitesi açıldı. Sitenin ilk yayın tarihi 8 Mart 2012 idi. M2 Bob'un tamamlanmış sürümü de aynı gün sitede yayınlandı. Sandman başlarda parayla satarlarsa hileye kimse güvenmez ve almaz endişesiyle 1,5 aylığına hileyi ücretsiz yaptı ve zehri oyuna sokmayı başardı. Ve kartopu etkisiyle M2 Bob'u kullanmaya başlayan yüzlerce kişi oldu. 1,5 aylık sürenin ardındansa M2 Bob istenen yere gelmişti. Bir sürü oyuncuya yayılmıştı ve artık paralı yapma vakti gelmişti. Haftalık ve aylık para ödediğiniz bir sistem kurdular ve hileye bildiğiniz abone oluyordunuz. Kanala olduğunuz gibi. Haftalık ücreti 7 dolar, aylık ücret de 25 dolardı. Böylece 2 yıl içerisinde 2 kişilik M2 Bob ekibi para basmaya başladı. Zaman geçtikçe M2 Bob'un gelirleri arttı ancak bir problem vardı. Programın %80'ini geliştiren Slate hiçbir güncellemede yardımcı olmayan Sandman'in payını fazla buluyordu. %40 alması Slate'e göre haksızdı. Yaşanan tartışmanın ardından Slate yüklü miktarda para teklif ederek Sandman'in haklarını satın aldı.
Mantıklı.
Tabii bunların hiçbiri yasa olarak gerçekleşmedi. Kendi aralarında bir anlaşmaydı sadece. Gameforge hileyi engellemek için haftada en az 2 güncelleme getiriyordu. Gelen güncellemenin hemen ardından Slate hileyi yeniden düzenliyordu. Sunulan hizmet inanılmazdı ve M2 Bob deli gibi satıyordu. En popüler döneminde o kadar çok insan hileyi kullanıyordu ki kesecek mob bulamıyordunuz. Çünkü hilenin üzerinde gördüğünüz tüm bu alanda doğan moblar bir saniye içerisinde karakteriniz tarafından öldürülüyordu. Böylece normal şekilde 1-2 ayda ulaşacağınız seviyeye 1-2 gün içerisinde kolayca ulaşabiliyordunuz. Slate programı geliştirdikçe daha manyak özellikler eklendi. Alan içerisinde sadece mobları değil, giren kim olursa fark etmeksizin öldüren bir sistem geliştirildi. Böylece eğer bir hilecinin alanına girerseniz hilesi sizi öldürüyor ve yeniden doğmanızı engelliyordu. Normal oynayan bir oyuncuysanız şehirden doğmanız gerekiyordu. Tekrar oraya yürüyüp bir hileciye denk gelmemek için dua ediyordunuz.
Tahmin edebileceğiniz gibi hilesiz oynayanlar için level atlamak neredeyse imkansızlaştı. Sonrasında normal oyuncular ya oyunu bıraktılar ya da gidip haftalık 7 dolara M2 Bob satın aldılar. Kısaca bir MMO'nun kabusu olabilecek her şey M2 Bob'a yerleştirilmişti. Daha da kötüsü oyunda neredeyse herkes bu hile sayesinde moblardan deli gibi eşya kasıp oyunun ekonomisini yerle bir etmişti. Herkes oyun içi parayı gerçek paraya döndürme derdiyle sürekli ucuzdan eşya satıyordu. Böylece koca bir oyunun ekonomisi alt üst oldu. Durmadan deli gibi satan M2 Bob, Slate'e toplamda 3 milyon dolardan fazla servet kazandırdı.
Oha!
Hatta Slate bazı dönemlerde bu hileyi o kadar çok sattı ki Metin 2'nin kendisinden bile daha fazla kazanmaya başladı. 2019'da bu durum Gameforge'un canına tak etti ve harekete geçildi. Aynı sene Almanya'daki bölge savcılığı tarafından takip kararı çıkartıldı. Bu bilgi henüz gizliydi. Şirket avukatlarına bu hileyi yapan kim varsa bulma talebi gönderilmişti ve polis işbirliğiyle birlikte bir soruşturma başlatıldı. Bu internet korsanlarını bulmaları lazımdı. Slate ise 2020 senesinde ortadan kayboldu. Aktif olarak forumlarda takılan, Skype üzerinde arkadaşlarıyla sürekli yazışan dostumuz 2020 senesinde Gameforge'un kendisini araştırdığı dönemde bir anda toz oldu. Ve o günden sonra, kaybolduğu günden sonra tek bir kişi bile Slate'e ulaşamadı. Yalnız bir yandan polis ve avukatlar Slate'in izini aramaya devam ediyorlardı. 1,5 yıl gizlenmeyi başaran Slate sonunda yakayı ele verdi. 23 Aralık 2021 tarihinde evine yapılan baskınla beraber yaka paça yakalanmıştı. Hızlıca işlemleri yapıldı ve Almanya'nın Karlsruhe kentinde mahkemeye çıkartıldı. Gameforge tarafından açılan büyük bir davayla karşı karşıyaydı. Gameforge tarafı o kadar mutluydu ki yakalandığı günü özel Metin 2'nin International Facebook sayfasında şöyle bir caps paylaştı. Buradan sonrasında ne yaşandığını internette hiçbir kaynak yazmıyor. Tutuklandı mı, parasına ne yaptılar, dostumuza ne oldu, hiçbir şey bilmiyoruz. Haber siteleri baskın yapıldığını ve dostumuzun tutuklandığını söylüyor. Ancak bunun haricinde konuyla alakalı tek bir
26 yaşında. Bir dakika, bu hile 2010'larda çıktı. Çocuk benim yaşımdayken bot yazmış.
bilgi verilmiyor. Tabii ki hikayeyi burada sonlandıramazdım. Devamını bir şekilde öğrenmem lazımdı. M2 Bob'un Türkiye bayisi olan bazı firmalar vardı. M2 Bob'a özel haftalık kodları yurt dışından alıyorlardı, Türkiye'de oyunculara satıyorlardı. Ve bunların bir moderatörü olması lazımdı. Türkiye ile ilgilenen birisi olması lazımdı. 2 gün boyunca M2 Bob'un Türkiye moderatörünü internette bulmaya çalıştım. Bağlantılarımla beraber M2 Bob'un moderatörüne ulaşmayı başardım. Bu kişi Kızıl Pençe adındaki bir adamdı ve bana tüm hikayeyi anlattı. Gameforge dava ile Slate'in kazandığı 3 milyon dolardan fazla paraya el koymuştu. Ayrıca mahkeme hileye aktif aboneliği bulunan herkese geri ödeme yapılması konusunda talimat vermişti. Süresi tam olarak bilinmese de aldığı uzun süreli hapis cezasıyla beraber şartlı tahliyede kazanmıştı. Şu anda şartlı tahliyeyle dışarıda olan Slate bir şirkette sıradan bir beyaz yakalı olarak çalışıyor. Dava sonrasında M2 Bob sitesi tamamen kapatıldı. Sitenin üst tarafına kullanıcıların ödediği paraların geri iade olacağı konusunda bir not bırakıldı. İşte böylece Metin 2'yi 8 yıl boyunca yiyip bitiren o büyük hile ve yazarının hikayesi son bulmuş oldu. M2 Bob'un sektörden çekilmesi her şeyin başlangıcıydı. Slate ortadan kaybolduktan sonra sektörün başına bir Türk geçti. Evet, yeni bir vurguncumuz vardı. Sektöre hoş geldin. İşin daha da garibi bu Türk hile yapımcısı dostumuz kendisinin gerçek kimliğini Tanrı'nın bile bulamayacağını söylemişti.
Bakalım bu ne kadar doğru. İkinci video bu adamı araştırmamla başlayacak ve 40.000 beğeni de yayında olacak. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci videoda görüşürüz.
Bitti mi? Ya burada bırakma ya. Burada bırakma. Yarın. Yarın 1'de yeni. Tamam, yarın saat 5'te izleriz. YouTube'dakiler. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.